Oran orantı 3. bölüm pekiştirme soruları. En son şurada ters orantı sorularında kalmıştık. Bunların pekiştirmeleri. Şimdi 6 işçinin 3 saatte bitirdiği işi 6 işçi 3 saatte bitiriyorsa işi 2 saatte bitirebilmek için 2 saatte bitirebilmek için kaç işçiye daha? Önce ben şunu bulacağım. Kaç işçi 2 saatte bitirir? Önce onu bulurum. Tabii olayın ters orantı olduğunu biliyorum. Yazdım. 6 çarpı 3 eşittir 2x'ten x buradan 9 gelecek. 9 işçi 2 saatte bitiriyor. Ama soruda unutmayın kaç işçiye daha ihtiyaç var. Şimdi 6 işçi vardı. Sonra 9 benim 3 işçiye daha ihtiyacım var diyeceğim. Burada A artı 1 B eksi 1 ile ters orantılı eşittir K bölü B eksi 1 diyeceğim. Önce verilen iki değeri kullanarak K'yı bulacağım. A yerine 2 yazarsam 3 eşittir K bölü B yerine 5 yazarsam 4. İçler dışlar yapıyorum. K 12 geliyor. Sonra yerine yazıyorum. A artı 1 eşittir 12 bölü B eksi 1 diyorum. A 5 vermiş. A yerine 5 yazdığım zaman 6 eşittir 12 bölü B eksi 1. Buradan B eksi 1 2 yapar. B de 3 yapar. Aynı yaptığımızı şu an pekiştiriyoruz. Üçüncü soru ABC sayıları sırasıyla 2, 1 ile ters orantılı. O zaman A eşittir K bölü 2, B eşittir K bölü 1, C eşittir K bölü 3. Sonra şurada yerine yazacağım. K bölü 2 artı B K eksi 2C yani 2K bölü 3. Burası 10'a eşitmiş. K'yı bulmam için payda eşitleyeceğim. Yani şunun paydasına 1 verdim. Bunu 3 ile, bunu 6 ile, bunu 2 ile. 3K, 6K, 9, eksi 4. Burası 5K bölü 6 eşittir 10. 5 ile 10 sadeleşti 2. K eşittir 12. A kaçtır? Burada K yerine 12 yazarsam 12 bölü 2'den 6 olduğunu zaten hemen görebiliriz. Dördüncü soru. Demirci Ahmet Usta 65 metre uzunluk demir çubuğu 2, 3, 4 ile ters orantılı. Yani K bölü 2 artı K bölü 3 artı K bölü 4 eşitmiş 65'e. 12'de eşittir burası 6, 4, 3 derim. 13 buradan 13K bölü 12 eşittir 65. 13 ile 65 sadeleşirse 5, 5 kere 12 K 60 gelecek.
Sonra en küçük, şimdi K bölü 2 ne yapar? 60 bölü 2'den 30. K bölü 3 20. K bölü 4 15. En büyük parça 30. En küçük parça 15. Kaç fazla? 15 fazla deyip bitiririz. Beşinci soru. Bir miktar para 3, 4, 5 ile ters orantılı olacak şekilde, yani K bölü 3, K bölü 4, K bölü 5. Paylaşıyor, yani toplamı sormamış. Dolayısıyla ben şöyle aralarına virgül atayım. En az payı alan, şimdi bunlarda pay eşitse paydası küçük olan daha büyük, paydası büyük olan daha küçük. Dolayısıyla en az parayı K bölü 5 almış. Ne kadar almış? 24. Buradan içler dışlar K eşittir. Ne yapar? 120. Paylaşılan paranın tamamını soruyorsa şurada tek tek bulurum, toplarım. Yani K'yı 120 buldum. 120 bölü 30 artı 120 bölü 120 bölü 3 değil mi? 30 yazdım ya. 3 yazacaktım. 120 bölü 3 artı 120 bölü 4 artı 120 bölü 5. Yani 40, 30, 24. Yani 94. Edirne. Altıncı soru demiş ki şekildeki suyun tamamı suyla dolu sürahide önce boş olan birinci bardak, sonra birinci bardaktaki suyla boş olan ikinci bardak ve bu işlemler her sürahide eşit miktarda su var. Tamam. Şimdi şöyle buna V dersem buradan buraya V aktarmışsa bunun tamamı 2V olur. Yani kendisi 2V olur ki V'li kısım buraya aktarsın. Burada da buranın 2V olması için içinde 4V'lik su olması lazım. Yani hacim olarak baktığın zaman. O zaman yani bu 4 içinde 4V su olursa 2V'si buraya gider. Ne kalır? İçinde 2V kalır hep. Ama son durumda eşit demiş değil mi? Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi burası V. Buradan buraya V gelmişse V kalacaksa o zaman 2V. Buradan 2V çıkmış V kalacaksa burası 3V olacak demek. Sonra sürahi bardakları boşken alabileceği su miktarlarının ters orantılı olduğu sayılar. Şimdi şöyle diyor aslında. 3, 2, 1 ile doğru orantılı ise hangi sayılarla ters orantılıdır diyor. Şimdi ben ne yaptım az önce? OKEK 3, 2, 1 bölü 3 dedim. OKEK işte 3, 2, 1 bölü 2 diyeceğim. Bir de OKEK işte 3, 2, 1 bölü ne diyeceğim? 1 diyeceğim. 3, 2, 1'in OKEK'i 6, 6 bölü 3, 6 bölü 2 ve 6 bölü 1. Yani 2, 3, 6. Yani cevap Adana olacak. Tekrar edeyim. İkinci bardağın hacmi V ise buradan birinci bardaktan buraya V gelmiş. O zaman tamamı 2V olmalı. Dolayısıyla buradan buraya 2V gelmiş. Son durumda V kalacaksa burası da 3V. Burada şu diyor. 3, 2, 1 ile doğru orantılıysa hangi sayılarla ters orantılıdır? O zaman ne yapmıştık? Geçen soruda 3, 2, 1 okey bölü 3, okey bölü 2, okey bölü 1. Okeyler 6 olduğuna göre 6 bölü 3, 6 bölü 2, 6 bölü 1 diyeceğiz. Yani Adana. Şimdi bileşik orantıda aslında iki tarz soru var. Hem doğru orantı hem ters orantıyı paylaşıyor. Mesela diyor ki x sayısı y ile doğru, z ile ters. Ben şöyle yaparım. X y ile doğru orantılıysa y çarpı k. Az önce gösterdim. X z ile ters orantılıysa k bölü z. Yani x eşittir y çarpı k bölü z. Burada aynısı. İçler dışlar yapınca bu aynısı gelir. Ama şu şekilde en azından neyle doğru neyle ters orantı olduğunu söylerim. Mesela A B ile doğru, o zaman A eşittir B çarpı K. C ile ters orantılıysa bölü C diyeceğim. Şu verilen ilk 3 değerle K'yı bulacağım. A yerine 3 yazıyorum. B 4 çarpı K, C yerine de 2. Buradan K ne gelir? 3 bölü 2. Sonra K'yı yerine yazıyorum. A eşittir. Yani B bölü C çarpı K. K da 3 bölü 2. Ve artık ilk iki değeri verip C'yi bulacağım. A yerine 2 yazıyorum. 2 eşittir 3 bölü C çarpı 3 bölü 2. Ne yapar? Buradan içler dışlar yaparsam 4C eşittir 9, C eşittir 9 bölü 4. Evet, 9 bölü 2C eşittir 2. Aynı. Bu sorulardan bir tanesi, yani soru çeşidi olarak baktığımız zaman.
Diğeri de ne demiş? 210 cm uzunluğundaki bir çubuk 2 ve 3 ile doğru orantılı, yani 2K artı 3K 4 ile ters orantılı. O zaman K bölü 4 eşittir 210 diyeceğim. Sonra şunu yapabilirim. 5K artı K bölü 4 eşittir 210. Payda eşitleyince 4 kere 5 20, 21K bölü 4 eşittir 210. 21'ler sadeleşir. Burada 10 kaldı. İçler dışlar yaptım. K 40 oldu. Şimdi 2K 80 demek. 3K 120 demek. K bölü 4 de 10 demek. En büyük parça 120. En küçük parça 10. Kaç fazla? 120 eksi 10'dan 110 fazla deriz. Bitiririz. Bir de şurada bir bunu da biliyorum diye yazmış ama ben şöyle anlatayım. Hiç orayı karıştırmayalım. Bu sorulardan çok gelir. Diğerleri ve iş diye ayıralım. Mesela 8 işçi 24 parça işi bulacak. 24 parça iş 6 günde, yani 8 işçi 6 günde 24 parça işi yapıyorsa bu işçilerden 4'ü, yani 4 işçi 10 günde kaç parça iş yapar? Bunu yazdıktan sonra hani doğru orantıydı, ters orantıydı demene gerek yok. Sadece şunu çiz, içler dışlar yap. Diğerleri iş. İşi bir tarafa, diğer verilen her şey bir tarafa. Mesela şunu da söyleyebilirdi. 8 işçi günde 5 saat çalışarak 6 günde işte 24 parça iş. Onu da buraya ekler. Sonrası kolay. 8 çarpı 6 çarpı x eşittir 4 çarpı 10 çarpı 24. 8'de 24 3 yapar. 3'te 6 2 yapar. 2 ile 4 2 yapar. X eşittir 20 deyip bitiririz. Hatta benzer bir soru varsa önce onu çözelim burada. Birinci soru aynısıymış. 6 işçi. Bakın şöyle yazıyorum. Diğerleri ve iş. 6 işçi 10 metrekare halı. İş burada 10 metrekare halı.
6 işçi günde 8 saat çalışarak 4 günde 10 metrekare halı dokuyormuş. Sonra 4 işçi 15 metrekare halıyı günde 6 saat çalışarak kaç günde? Sonra böyle yapıp hemen içler dışlar yapacağım. X o onunla ters orantılıydı, doğru orantılıydı dememe gerek yok. Sonra 6 çarpı 8 çarpı 4 çarpı 15 eşittir 4 çarpı 6 çarpı x çarpı 10. Sadeleştirmeleri yaparım. 6'lar gider, 4'ler gider. Burası sanırım 120 eşittir 10x olur. 0'ı da giderse 12 eşittir x. O zaman cevap 12'dir der. Yani hiç işçiyle iş, saat ters orantılı, doğru orantılıydı diye girmiyorum. Sadece diğerleri ve iş diyorum. Ona göre işlem yapıyorum. Mesela ikinci soru. Zeynep tokalarını 3 ile doğru 5 ile ters orantılı olacak şekilde iki gruba ayırıyor. Yani 3K'ya K bölü 5. 3 ile doğru 5 ile ters orantılı. Fazla sayıda olan grubu pembe. Şimdi 3K'nın fazla olduğunu biliyoruz. O zaman buraya ne diyeceğiz? Pembe diyeceğiz. Az olan gruba da mavi diyeceğiz. Pembe kutudaki toka sayısı yani 3K. Mavi kutudaki toka sayısından 28 fazla. Aslında şöyle 3K eksi K bölü 5 eşittir 28. 28 fazla demiş değil mi? Evet. Sonra işlem yapacağım. 15 eksi 1 14K bölü 5 eşittir 28. Sadeleştirdim 2. K eşittir 10 geliyor. Pembe kutudaki toka sayısı Zeynep'in kaç tokası var? Şimdi K yerine 30 10 yazarsam 30 tane pembesi var. 10 bölü 5 2 tane mavi, 32 tane tokası var deriz. Sonra 720 metrekare, pardon 740 metrekarelik arazi 3 ile doğru, 2 ve 5 ile ters orantılı. K bölü 2 artı K bölü 5. Bundan sonrası işlem. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. İster K'da işleyin. Burayı 1 deyip 10'la genişletin. 5, 2 değil. Ne yapar? 30, 35, 37K bölü 10. 740 ile 37 sadeleşir. Sanırım 20 olur. İçler dışlar da yaparsam K 200 olur. En büyük parça nedir? 3K'dır. O zaman cevap da K neydi? K 200. 3 çarpı 200'den 600 yani Denizli.
Ve son soru. Bir yağ fabrikasında çalışan Ali, Bülent ve Cemal toplam 455 tane teneke yağ taşımış. Tamam, onu şuraya yazıyorum. Ali ile Bülent'in taşıdığı teneke sayıları 2 ve 5 ile doğru orantılı. 2K'ya 5K diyeceğim. Bir saniye. Biri daha var. Deniz de varmış. Tamam. Evet. Cemal ile Deniz'in taşıdığı 3 ile 4 ile, yani K bölü 3'e K bölü 4. Bunları toplayacağım. 455'e eşitleyeceğim. Yani 7K artı burayı 4 ile 3 ile yaparsam 7K bölü 12 455 olacak. 12 tane 7K, bir de burada 13 tane 7K bölü 12 eşittir 455. Buradan sadeleştirmem açalım. K 60 oldu. Bülent 5K'ydı. O zaman 300 teneke yağ taşımış olur. Evet, bir sonraki derste aritmetik ortalama ve geometrik ortalama işleriz. İyi akşamlar, iyi